İ D E F iki bin yirmi birde Arı Savunma Havacılık olarak fuardayız. Özellikle yerli ve milli ürünlerimizin tanıtılması, ilgi duyulması, e, gelen ziyaretçiler tarafından beğeniyle karşılanması bizi son derece memnun etti. Bu ürünlerimizin arasında biliyorsunuz, e, Arı Savunma Havacılık hem sabit kanatlı platformlarda hem döner kanatlı platformlarda üretimler yapan, bunun komple birleşik çözümlerini sunan, kompozitinden elektronik kart ve devre tasarımlarına, ana gövde tasarımındaki detaylardan diğer noktalarına, haberleşmesinden gimbaline kadar tüm ürünlerini kendi bünyesinde üreten bir mühendislik ve üretim firması. Hangi ürünlerle katıldığımızı fuarda birazcık bahsedeyim. Bir çok amaçlı, e, görüntüleme amaçlı ziyadesiyle bir drone'umuz var. E, amfibik drone'umuz var Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için, sahil güvenlik için e, ve multi amaçlı olarak geliştirdik. Suya inip kalkabilen bir drone'umuz. Yine devam eden çalışmalarımızda sürü drone çalışması ve V TOL çalışmamız var. Ee, özellikle V TOL çalışmamız bitme arefesine yaklaşmış, e, bir vaziyette. Henüz fuara yetiştiremedik ama yaklaşmış vaziyette. Muadilleri, e, göz önüne alındığında, dünyadakiler göz önüne alındığında çalışmalarımızın kayda değer olduğunu, yerleştirme noktasında çok ciddi adımlarımız olduğunu, millileştirme konusunda çok ciddi adımlarımız olduğunu fark etmiştik zaten ama ilk fuara katılmış olmamıza rağmen. Gimbalimizi, e, kendimiz tasarlamıştık. E, gimbalimizde otuz x optik zoom'da herhangi bir titreşim olmaksızın görüntünün net bir şekilde aktarılması, görüntünün şifreli ve veri, e, güvenliği açısından doğru bir şekilde aktarılmış olması, e, o da, e, özellikle fuardaki ziyaretçilerimizin dikkatini çekti. E, bize de zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.